15-16 Mayıs'ta bizim buraya hırsızlar girmiş. Giren kişileri belli zaten. Aynı gün, aynı gün içerisinde, iki gün içerisinde aynı kişi tarafından giriliyor. Ne ihtiyaçları varsa kendimiz karşılarız, gelsinler, istesinler biz zaten veriyoruz. Herkesin içeriğine girmesin arkadaşlar. Esnafın halde zaten durumu ortada. Gelsinler, da ne istiyorlarsa, al, istesinler. Onlar zaten veriyorlar. Herkes yardımcı oluyor arkadaşlara.